Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Esra Erol'da Bahar İslam Mücahit olayı gitgide alevleniyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, videoyu beğenip, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bahar ve İslam, tam barışmaya karar veriyordu ki, İslam'ın kardeşi ve Bahar'ın ablasının yaptığı canlı yayın ve konuşmalar ortalığı tekrar toz duman etti. Bahar'ın ablasının canlı yayında, İslam ve ailesine hakaret etmesinden sonra bir hamlede İslam'ın kız kardeşinden geldi. Kız kardeşi, biri beni aradı, Bahar'ın uygunsuz fotoğrafları bende var dedi, ben de istedim, dedi. Bu lafların karşısında çok sinirlenen Esra Erol, Bahar'a öyle bir iftira attın ki, hiçbir özür affettiremez, sözlerini söyledi. Bahar ise artık İslam'ı istemediğini ve çocuğu tek başına büyütmek istediğini söyledi. İslam'ın verdiği çiçekleri de kabul etmeyen Bahar, kararında kesin duruyor. Evet arkadaşlar, her şey tam durulacakken işin içine aileler giriyor ve olan maalesef çocuğa olacak. Sanırım İslam, evlenelim ama aileler işin içinde olmasın, derken haklıydı, çünkü, görünen o ki aileler durumun kötüye gitmesine neden oluyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım.